Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Ukrayna'dan Türkiye'ye muhteşem bir destek geldi. Zelenski video yayınladı. Erdoğan'a minnettarım dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la gerçekleştirdiği görüşmenin ardından yayınladığı videoda anlaşmaların uygulanması, Türkiye ve Ukrayna'yı güçlendirecek bu müzakereler ve destek için minnettarım ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Ukrayna'nın Lviv kentine giderek Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile bir araya geldi. Zelenski, Erdoğan'la gerçekleştirdiği görüşmenin ardından yayınladığı videoda açıklamalarda bulundu. Görüşmede güvenlik, savunma, diplomasi, ekonomi ve enerji konularını ele aldıklarını kaydeden Zelenski, bugün Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birçok konuda çok kapsamlı görüşmeler yaptım. Devletimizin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verdiği sarsılmaz destek için kendisine minnettarım. Yaptığımız görüşmede savaştan sonra ülkemizin yeniden inşasını konuştuk. Harkov ve çevresini himaye altına almaya gönüllü olmasına minnettarım ifadelerini kullandı. Türkiye ile Ukrayna arasında altyapı inşası konusunda anlaşmaların imzalandığını dile getiren Zelenski, anlaşmaların uygulanması Türkiye ve Ukrayna'yı güçlendirecek bu müzakereler ve destek için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarım açıklaması yaptı. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Türkiye ise Rusya ve Ukrayna arasındaki arabuluculuk rolüne devam ediyor. Kıymetli izleyenler, Türkiye Ukrayna'ya yardımlarını gönderirken Rusya ile de diplomatik ilişkilerine devam ediyor, Batı tarafındansa Ukrayna'ya yardımlar gelmeye devam ediyor.